Ah, kainatın o çılgın soruları. Elma mı yemelisiniz yoksa soğan mı? Bir çöp kutusu mu daha iyi yoksa bir alev makinesi mi? Bir de son bin yılın gizemi var. Pankek ve krep arasındaki fark nedir? Tüm bu sorular ve daha fazlası tarafımdan cevaplandı. Elma ve soğan. Günde bir elma yemek doktoru uzak tutar derler. Ama ben diyorum ki günde bir soğan yiyerek herkesi uzak tutabilirsiniz. İçe kapanık olanlar için ideal bir şey. Elma lezzetli olduğu için günde bir elma yemek zor bir şey değildir. Soğan yemekse hem sağlıklıdır hem de iradenizi de sınamanızı sağlar. Kalabalıkta bir elma yeseniz kimse farkına bile varmaz. Ama soğan öyle midir? Soğandan bir ısırık alır almaz insanlar sizden köşe bucak kaçmaya başlayacaktır. Elbette bunun nedeni muhteşem olmanız. O soylu gözyaşlarınızı asla saklamayın. Köpek ve evcil taş. Bir köpeği beslemeniz gerekir ama bir evcil taşı beslemeniz gerekmez. Köpek su ister. Evcil taş istemez. Bir köpeğin günde en az üç kez yürütülmesi gerekir. Evcil bir taşın böyle bir ihtiyacı yoktur. Hatta bir evcil taşı rafa koyup unutabilirsiniz bile. Ama bir köpek onu unutmanıza izin vermez. Köpeğin gözlerine bakınca içiniz erir. Diğer taraftan evcil taşınıza hareketli gözler takıp ona her baktığınızda eğlenebilirsiniz. Para ve deniz kabuğu. Deniz kabukları da para birimi gibidir. Siz topladıkça bulmanız da zorlaşır. İşte enflasyon böyle bir şeydir. Para hep aynıdır. Ya kağıttır ya da madeni. Ama birbirinin aynısı olan iki deniz kabuğu bulmaya çalışırsanız aklınızı kaybedebilirsiniz. Paradan yapılan kolyeler ve bileklikler aptalca görünür. Deniz kabuğundan yapılanları ise hoş ve zarif alternatifler olarak kullanabilirsiniz. Para ağaçta yetişmez. Deniz kabukları da öyle. Fakat onları kıyıda kolaylıkla bulabilirsiniz. Seçkin bir araba ve yetmişlerden bir kamyonet. Seçkin bir arabanın bozulan bir yerini tamir etmek büyük meblağlara mal olur. Ama eski bir kamyonetin bozuk bir yerini eski bir kulübede bulduğunuz bir şeyle değiştirerek birkaç gün daha idare edebilirsiniz. Eski arabanızın geri dönüşümü için kafa yormanız gerekmez. Arka bahçeye bırakırsınız ve kendi kendine ayrışır. Geniş ailenizin tamamını ve bir iki de patates çuvalını seçkin bir arabaya sığdıramazsınız. Çünkü o kadar geniş değildir. Çocuklarınızın uzun bir süredir istediği ağaç evini ise kamyonetinize söküp hemen yapabilirsiniz. Sabun ve kum. Sabun cildinizi kurutabilir ya da alerjilere sebep olabilir. Ama hiç kum kullandıktan sonra cilt sorunu yaşayan birini duydunuz mu? Ben de duymadım. Tabaklarınızı ve ellerinizi yıkadıktan sonra eğlenmek için kendinizi ve arkadaşlarınızı kuma gömebilirsiniz. Deniz kenarındayken size yaklaşan vahşi bir hayvanın gözlerine kum atarak onu körleştirip güvenle uzaklaşabilirsiniz.
Yer paspası ve kedi. Öncelikle gerçekten tembel bir kediniz varsa bir yer paspasına ihtiyacınız yoktur. Kedinizi evin içinde ittirin yeter. Ne de olsa o daha sonra kendi kendini temizler. Fakat hareketli bir kedi bütün işi sizin için yapacaktır. Yeter ki onu bir lazerle ya da benzer bir şeyle yönlendirmeye devam edin. Kediniz yıkanmayı seviyorsa suyla yaptığınız temizliğe de yardımcı olabilir. Unutmayın, tüyleri ne kadar uzunsa tozu ve kiri o kadar kolay toplayacaktır. Yani bunu kendi lehinize kullanın. Çöp kutusu ve alev makinesi. Bir alev makineniz varsa çöpünüzü yok etmek için evden çıkmanız gerekmez. Yakarsanız olur biter. Alev makinenizin olduğunu gören kimse bir daha sizinle ters ters konuşmaya kalkmaz. Ama çöp kutusu o etkiyi verebilir mi? Tabii ki hayır. Çöp kutunuz mangal yapan komşularınızın sizi de çağırmasını sağlamaz. Ama alev makineniz onur konuğu olmanızı sağlar. Çöp kutusu evinize giren birine karşı kendinizi savunmanın en iyi yolu değildir. Ama elinizdeki alev makinesine bir kere bakan birinin gözünde bile itibarınız artacaktır. Gerçi adınız kötüye çıkabilir ama neyse. E-posta ve posta güvercini. E-posta bir çırpıda gider ama ruhsuzdur. Bir kuşun bacağına tutturulmuş bir mektup almaksa çok daha dokunaklı bir şeydir. Önceki yazışmaları istediğiniz zaman takip edebileceğinizi bilmek, e-posta gönderirken özensiz davranmanıza neden olur. Ama posta güvercini gönderirken söylemek istediğiniz her şeyi güzelce yazmaya özen gösterirsiniz. Posta güvercininiz varsa internet bağlantısına bağımlı olmazsınız. Mektubunuzun kaybolmasının sebepleri sadece avcı kuşlar, hava şartları ve güvercinin yolunu kaybetmesi olabilir. Şanssızlık işte. Ayrıca mektubunuzun kaybolmasından endişe etmenize de gerek olmaz. Çünkü günümüzde posta güvercinini kim kullanıyor ki? Asansör ve mancınık. Asansörler yavaştır. yirminci kata çıkmak için yaklaşık yarım dakikanızı harcarsınız. Ama bir mancınık sizi oraya beş saniyede götürebilir. Birazcık hırpalansanız da zamandan tasarruf edersiniz. Mancınık kusursuz değildir. O yüzden bir dahaki sefere kendinizi nerede bulacağınızı tahmin etmek keyifli bir oyun olabilir. Yüksek bir iş merkezinde çalışıyorsanız bulunduğunuz kata mancınıkla yapacağınız bir yolculuk size hiçbir kahvenin veremeyeceği kadar enerji verir. Bir apartmanda yaşıyorsanız bahçede bir mancınık olması kendi eğlence parkınıza sahip olmak gibi bir şeydir. Alarm sistemi ve muhafız yılan. Alarmlar gürültülüdür ve sizi uyandırmak dışında tamamen kullanışsızdır. Muhafız bir engerek yılanı ise ses çıkarmaz. Bu sayede daima mışıl mışıl uyuyabilirsiniz. Araba alarmı yerine bir yılan kullanıyorsanız onu direksiyona dolamayı ihmal etmeyin. Arabanızı çalmaya çalışacak hırsızın yüzünün ne hale geldiğini görmek için bir servet bile verirdim.
Kediler, kuşlar ya da yoldan geçip giden masum insanlar alarmları tetikleyebilir. Ama saydıklarımın hiçbiri bir muhafız yılanın yanına yaklaşamayacaktır. Yani yanlış alarmlardan kurtulursunuz. Suçlular bir alarmın sesini duydukları zaman genellikle panikleyip kaçar. Ama bir muhafız yılan çok fazla uzaklaşmalarını engelleyecektir. Spor salonu üyeliği ve aç bir ayı. İyi bir spor salonuna gitmek bir servete mal olurken ormanda bir ayıyla karşılaşmak tamamen bedavadır. Bir ayıya bağırırsanız ve yeterince tehditkar görünmeyi başarabilirseniz büyük ihtimalle kaçacaktır. Ama spor salonundaki kişisel antrenörünüz kaçmaz. Spor salonuna gitmemek kötü bir alışkanlık halini alabilir. Ama aç bir ayıyla karşılaştığınız an daha hızlı koşmaktan başka şansınız yoktur. Spor salonunda yapacağınız bir antrenmandan sonra hissedeceğiniz haz, aç bir ayıdan başarıyla kaçtıktan sonra hissedeceğiniz hazın yanında hiçbir şeydir. Elektrogitar ve ukulele. Elektrogitarla herkes heavy metal çalabilir. Kolaysa bunu bir de ukuleleyle yapın. Elektrogitarınız bir güç dalgalanması yüzünden işe yaramaz bir tahta ve tel yığınına dönüşebilir. Ukulele daima ukuleledir. İri ve kaslı biriyseniz ama bir kerecik de olsa kendinizi şirin hissetmek istiyorsanız ukulele bu isteğinizi gerçekleştirmenizi sağlayacaktır. Şarkı aralarında elinize iki ukulele daha alıp hokkabazlık yapabilirsiniz. Televizyon ve duvar halısı. Televizyon size çoğu pek de hoş olmayan bir sürü haber gösterir. Ama bir duvar halısı sizi asla üzmez. Öyle çok kanal vardır ki dolaşırken kaybolabilirsiniz. Oysa bir duvar halısı sizi seçim yapma ıstırabından kurtarır. En sevdiğiniz televizyon dizisinin yeni bölümlerini seyretmek için bazen bir hafta beklemek zorunda kalırsınız. Bir duvar halısına istediğiniz kadar hatta haftalarca bakabilirsiniz. Ve nihayet sırada insanlık tarihinin en büyük ve en önemli sorusu var. Pankek ve krep arasındaki fark nedir? Tabii ki karbonattır arkadaşlar. Esen kalın. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.